Konserinde "Küçük Bir Yol" şarkısını söyleyen Hadise gözyaşlarına boğuldu. İzmir'de Çim konserleri kapsamında sahne alan Hadise, sevilen şarkılarını seslendirdi. Alanda toplanan binlerce kişi hep bir ağızdan şarkılara eşlik etti. Şarkıları ve danslarıyla kalabalığı coşturan ünlü şarkıcı, "Küçük Bir Yol" şarkısını seslendirirken bir anda duygusallaştı. Ev hapsinde olan Gülşen'in konserine orkestrası ve vokal grubu çıktı. İzmir Enternasyonal Fuarı çerçevesinde düzenlenecek Çim konserlerinde sahneye çıkması planlanan şarkıcı Gülşen'in ev hapsinde bulunması nedeniyle sahneye şarkıcının orkestra ve vokal grubu çıktı. Alanda toplanan binlerce kişi hep bir ağızdan şarkılara eşlik etti.
Bu gece sizlerle birlikte olmak çok güzel. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize Gülşen'in kucaklar dolusu sevgisini getirdik. Şarkıları hep beraber söyleyelim. Bol bol eğlenelim. Biz de sevgimizi ona gönderelim. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Ölüp bitmedim mi? Gel de gör beni. Duruyor muyum yerimde? Size yurtta, cihanda, her yerde bundan sonra.
Yeni doğum yapan fenomen Ece Ronay, verdiği göğüs dekoltesiyle ortalığı salladı. TikTok fenomeni Ece Ronay, geçtiğimiz aylarda oğlu Miran'ı kucağına aldı. Bebeğini büyütmeye devam eden fenomenin son olarak verdiği göğüs dekolteli poz ise takipçileri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. MasterChef Türkiye'nin İzmir'deki çekimlerine konuk olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yarışma alanına bisikletiyle giriş yapması hayli dikkat çekti. T V sekiz ekranlarının en çok izlenen programları arasında yer alan MasterChef, yeni bölüm çekimlerini İzmir'de gerçekleştirdi. Kent Ormanı'nda kurulan platformda programın çekimleri yapılırken, programa İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de konuk oldu.
Önemli bir misafirimiz geliyor. Hem de bisikletle tam bir İzmir'e yakışır şekilde. <laughs>
Evet.
Başkanı zaten bisikletle bekliyorduk.
Eyvallah. <laughs> Sağ olun, eksik olmayın.
Başkanım hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok hoş bulduk.
İzel sahnede bayıldı, yardımına eski dostları Çelik ve Ercan koştu. otuz yıl aradan sonra yeniden bir araya gelen İzel, Çelik ve Ercan konserlerine devam ediyor. İzel'in bir konser sırasında baygınlık geçirmesi ise herkesi korkuttu. Şarkıcının yardımına arkadaşları Çelik ve Ercan koştu. Eşi Hamdi Alkan'dan boşanan ünlü isim Selen Görgüzel, geçtiğimiz günlerde iç çamaşırsız şekilde dans etmesi ve frikik vermesi nedeniyle çok konuşulmuştu. Görgüzel'den yine çok ses getirecek bir poz geldi. Hamdi Alkan'la evliliğini bitirmesinin ardından yeni bir hayata yelken açan Selen Görgüzel, cesur paylaşımlarına devam ediyor. Görgüzel'in Instagram'dan paylaştığı pozu görenler onu dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez'e benzetti. Eylül ayı konserleri kapsamında açılışını yaptığı İstanbul Açık Hava Tiyatrosu'nda sahne alan Melike Şahin'in konserine, ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın dansı damga vurdu. Kendisi gibi oyuncu olan Ali Atay ile dünya evine giren ve bu evliliğinden Fikret Ali adında bir oğlu olan Hazal Kaya, ikinci kez hamilelik heyecanı yaşıyor. Dün bir konserde görüntülenen ünlü oyuncu, bebeklerinin cinsiyetinin kız olduğunu belirtti. Konserinin iptali istenen şarkıcı Aleyna Tilki isyan etti. elli kişi bu işten ekmek yiyor. Son olarak Çorum'da gerçekleştireceği konserinin iptali istenen şarkıcı Aleyna Tilki, sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Tilki, hadi ben konsere ruhen ihtiyaç duyuyorum. Benim ekibimdeki elli kişi ailesine bakıyor. Hepimizin iyileşmesi için daha çok müziğe, konsere ihtiyaç var, dedi.